Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Günlük cümlelerle devam ediyoruz. Umarım işe yarar, umarım olur anlamında bir söz. Ich hoffe, es klappt. Ich hoffe, es klappt. Evet, klappen fiili yolunda gitmek, işe yaramak, başarıyla gerçekleşmek. Hoffen fiili bildiğiniz üzere ummak veya Türkçedeki inşallah kelimesiyle de eş anlamlısı diyebiliriz. Evet, hoffen, ummak. Ich hoffe, es klappt. Ve şimdi geldik sırada hinkriegen fiiline. Hinkriegen halletmek, başarmak anlamında bir fiil. Kein Problem, das kriegen wir hin. Kein Problem, das kriegen wir hin. Sorun değil, hallederiz, başarırız şeklinde bir fiil aslında erledigen veya machen fiillerinin verdiği anlama yakın bir anlam. Evet, kriegen tek başına almak, elde etmek yani bekommen gibi, erhalten gibi almak. Ama hinkriegen fiili ayrılabilen bir fiil olduğu için hin ön eki sona gitti. Evet arkadaşlar, bu fiil üzerinde birazcık duralım. Kriegen fiili almak, elde etmek gibi bir anlama geliyor dedik. Bekommen gibi. Peki hinkriegen az önceki cümlede kullandığımız fiil başarmak, halletmek, becermek gibi anlamlara geliyor. Ayrılabilen bir fiil dedik. Hin ön eki ayrılarak sona gider. Ankriegen an ön ekini alırsa başlatmak, çalıştırmak, genelde motorlar için, motorlu e, aletler için kullanılan bir fiil bu. Aufkriegen açmayı başarmak. Örneğin kutu, kapak, e, kapı vesaire gibi aufkriegen daha çok kutulu, kapaklı şeyler için kullanılan bir fiil bu. Mitkriegen ise fark etmek, duymak, haber almak anlamına gelen ve bambaşka bakın anlamlara gelen kriegen fiilinin ön ekli haliydi. O zaman yeni günlük cümle kalıbımıza geçelim. İletişimde kalalım veya iletişimde kalırız. Wir bleiben in Kontakt. Wir bleiben in Kontakt. Evet, geç, e, şimdiki zaman ve geniş zaman aynı anlamda kullanıldığı için Almanca'da, Almanca'da iletişimde kalalım veya kalırız her iki anlamda mümkün. Wir bleiben in Kontakt. Evet, in iletişimde, oradaki d anlamını in ekiyle vermiş oluyoruz. Kontakt iletişim, bleiben kalmak. Bir de Kontakt halten de duymuşsunuzdur. İletişimde kalmak, halten fiili zaten durmak anlamında.
Evet, Almanca güvenle konuşmak daha çok günlük hayatta ihtiyacımız olan kalıplarla devam ediyoruz. Ich melde mich, sobald ich Zeit habe. Ich melde mich, sobald ich Zeit habe. Zamanım olur olmaz haber veririm. Bu olur olmaz kelimesini biz sobald ile veriyoruz. Arkadaşlar, sich melden de önemli bir fiil, refleksif bir fiil, haber vermek, iletişimde olmak. Sobald'la ilgili uzun bir videomuz resimde duruyor. İhtiyacı olan, tekrar etmek isteyen arkadaşlar sobald veya solange bağlaçlarını, kelimelerini bu video ile tekrar edebilirler dedik ve sıradaki cümlemize geçtik. Alles klar, ich bin dabei. Alles klar, ich bin dabei. Tamamdır, varım demek istiyorsak ich bin dabei diyoruz. Alles klar da önemli bir kalıp, sorun yok. Veya e, tamam anladım, onay anlamında kullandığımız bir kelime veya bunun vurgusunu farklı yaparak soru olarak da sorabilirsiniz. Alles klar, alles klar, her şey yolunda mı? Şeklinde soruya da dönüştürebiliriz. Ja, alles klar. Bakın hem soru olabiliyor hem de cevap olabiliyor. Vurgusunu yaparak soruya dönüştürüyoruz. Çünkü bu kalıpta herhangi bir fiil yok ki başa alalım da soru cümlesi yapalım şeklinde. Sadece sesimizdeki tonlamayla, vurguyla soru yapabiliyoruz. Evet, yine sokakta çok duyduğumuz bir kalıp. Das klingt gut. Bu kulağa hoş geliyor. Das klingt gut. Lass uns das so machen. Lass uns das so machen. Hadi böyle yapalım. Lass uns Deutsch lernen. Hadi Almanca öğrenelim. Lass uns gehen. Hadi gidelim dediğimiz zaman lassen fiilini kullanıyoruz. Evet, klingen ise tınlamak, çınlamak, kulağa gelmek gibi ses çıkarmak anlamlarına geliyor. Ama burada önemli olan bir fiil daha var ki o da Almanca'da yedi sekiz farklı anlamı olan lassen fiili. Bakın bizim cümlemizde Modalverb gibi davranmış. Machen fiilini sona atmış infinitif halde. Lassen'la ilgili çok uzun bir e, ders videomuz var. İhtiyacı olan ve tekrar etmek isteyen arkadaşlar bu dersten sonra videoların arama tuşundan lassen yazarak o derse ulaşabilirler dedik ve sıradaki cümle kalıbımıza geçtik.
Evet, vorschlagen fiili önermek, bir teklifte bulunmak. Ayrılabilen bir fiil. Was schlägst du vor? Wie wir das machen sollen? Bunu nasıl yapmamız gerekiyor? Bir önerin var mı? Bir teklifin var mı demek istiyoruz bu cümleyle. Was schlägst du vor? Wie wir das machen sollen? Evet, machen da fiil, sollen da fiil. Ama hangisi en sona gidiyor? Elbette ki modal verb olan her zaman sona gider sollen fiili. Was schlägst du vor? Dedik ve sıradaki cümlemiz geldi bile. Ich habe eine Idee. Benim bir fikrim var. Aber ich weiß nicht. Ama bilmiyorum. Ob sie funktioniert. O fikrimin işe yarayıp yaramadığını bilmiyorum. Buradaki sie, die Idee, eine Idee kelimesine karşılık geliyor. O fikrimin, o e, düşüncemin işe yara- yarayıp yaramadığını bilmiyorum. Olup olmadığını, yarayıp yaramadığını ob bağlacı ile verdik ki bu ob bağlacı ile ilgili çok uzun bir ders, ders videosu yine video geçmişinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar önemli kalıplar olduğu için hatırlatma ihtiyacı duydum ve geçtik sıradaki cümlemize. Können fiili ve hinterlassen fiili ile kurulmuş bir cümle. Bunu telefon görüşmelerinde birisini aradığınızda ve ulaşamadığınızda sekreterden, telesekreterden çok duyarsınız. Kann ich eine Nachricht hinterlassen? Bir mesaj bırakabilir miyim? Können fiili ebilmek, hinterlassen geride bırakmak aslında ama bir mesaj bırakmak, konuşmanın gerisine bir mesaj bırakmak ister misiniz anlamında. Evet, yine farklı bir fiil einigen. Bu bir fiil arkadaşlar. Einigen bir fiil. Können wir uns darauf einigen? Sich einigen olduğu için uns oradan geliyor. Çünkü e, öznemiz wir. Wir olduğu için uns. Können wir uns darauf einigen? Evet, bu konuda uzlaşabilir miyiz, anlaşabilir miyiz anlamında. Sich einigen zaten anlaşmak, uzlaşmak anlamına geliyor. Ama cümlenin anlamını bilgisayarcı arkadaş bir önceki cümleden kes kopyala yapıştır yapmış veya silmeyi unutmuş. Dolayısıyla cümlenin anlamı ne? Können wir uns darauf einigen? Bu konuda anlaşabilir miyiz, uzlaşabilir miyiz?
Evet, hem günlük hayatta hem de sınavlarda kullanılan bir kalıp es geht um. Bu konu şunla ilgili. Es geht um, şunla ilgili anlamında bir kalıp bu. Bununla ilgili bir veya birkaç cümleyi sizden yorumlara bekliyorum dedik ve sıradaki cümlemize geçiyoruz arkadaşlar. Wenn du willst, eğer sen istersen, können wir später weiterreden. Wenn du willst, können wir später weiterreden. Eğer istersen daha sonra konuşmaya devam edebiliriz. Können fiili ebilmek, später daha sonra, weiterreden ise reden zaten konuşmak, weiter devam demek. Daha sonra konuşmaya devam edebiliriz anlamında bir cümleydi. Evet, günlük hayattaki cümlelerle videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Tschüss.